Ligin değer kaybetmesi, bir değer kaybedildi mi çok zor toparlanır. Ligin değer kaybetmesi, köklü kulüplerin ligden düşürülmesi, puan silme, para cezası, Türkiye'nin uluslararası mecralarda ülke futbolu olarak ceza alması vesaire vesaire. Şimdi bunları düşününce kendi temizliğimizi kendimiz yapalım, size de bir rapor olarak sunalım denmiş olabilir Avrupa'nın futbol patronuna ya da dünyanın futbol patronuna, bilmiyorum. Tahminlerimi söylüyorum. Hani Atlas üç i uzay gemisi mi yoksa göktaşı mı diye tahminler söyleniyor aylardır. Bizimki de futbola dair tahminler. Şimdi burada son beş yılı baz almışlar, yanlış yapmışlar. Son yirmi beş yılı baz almaları lazım ki her şey o sarı öküzün verilmesiyle başladı hikayesi var ya. Heh, buradaki sarı öküz de birilerinin futbola pislikle yaklaşıp bir takıma Avrupa'da kupa kazandırması.